Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Avax ağında bir testnet ve Hubble testnetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bizler ön kayıt yapacağız bu testnete. Bu ön kayıttan bizleri seçecekler testnete girebilmemiz için. Eğer bizler seçilirsek arkadaşlar bu testnete girip ödülleri kazanabileceğiz. İlk önce arkadaşlar videonun açıklama kısmında sizlere bir form bırakacağım. Google formunu doldurmanızı tavsiye ederim. Burada arkadaşlar Discord adınızı istiyor. Buradan arkadaşlar Discord'unuza giriyorsunuz. Discord adınızı kanallarına girip kaydolduktan sonra Discord adınızı buraya yazıyorsunuz. Ve evet sekmesine tıklıyorsunuz. Her ay ne kadar işlem hacmi yapıyorsun? 10.000 dolar işte burada gibisinden miktarlar var. Burada arkadaşlar hangisi size uyuyorsa onu işaretliyorsunuz. Merkezi borsalarda vadeli işlem yapıyor musunuz? Evet. Gibisinden tıklıyoruz. Ve sonrakisine tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle burayı şöyle bir Türkçeleştirelim. Hemen şöyle Türkçe. Evet. Hangi merkezi borsalarda vadeli işlem yapıyorsunuz? Binance, Debit arkadaşlar, FTX, Huobi, BitMEX, Bit, OKEx ve diğerleri. Siz burada arkadaşlar hangi borsada işlem yapıyorsanız o borsaları seçebilirsiniz. Vadeli işlem hacminizde yüzde kaç merkezi olmayan borsalarda işlem yapıyorsunuz gibisinden. Burada arkadaşlar cevap 3'tür diyor. Burası kafanıza göre arkadaşlar. İster 3 ister 4. Size hangisi uyuyorsa. Ve sonrakine tıklıyoruz. Sonrakine tıkladıktan sonra arkadaşlar gene şöyle bir sayfayı Türkçe'ye çevirelim. Evet. Hangi merkezi olmayan vadeli işlem protokolünü kullanıyorsunuz? Burada arkadaşlar şöyle tekrar kendi diline çevirelim. PERP işte ve DX arkadaşlar ne diyor? Ponlite işte gibisinden borsalar var arkadaşlar. Hani protokoller var. Buraları tam fazla okuyamadım, kusura bakmayın. Protokoller var. Bu protokollerden hangisi size uyuyorsa arkadaşlar onları seçmenizi sizden istiyor. Hemen şöyle tekrar Türkçe'ye tıklayalım. Mevcut merkezi olmayan vadeli işlem protokolünden memnun musunuz? Tabii ki hangisi size uyuyorsa arkadaşlar onu seçiyorsunuz.
Mevcut merkezi olmayan vadeli işlem protokollerinde hangi özellikler veya hangi iyileştirmeler görmek istersiniz? Mesela arkadaşlar bir merkezi olmayan bir protokol var ya da merkezi bir protokol var. Orada hangi özelliklerin olmasını, mesela kaldıraçlı işlemlerinin daha çok olması gibisinden özellikler. Bunlar arkadaşlar buraya İngilizce yazarsanız daha güzel olur. Huobi'de hangi varlıkları listelenmesini istersiniz? Pardon arkadaşlar, Huobi'de hangi varlıkların listelenmesini istersiniz? Burada arkadaşlar birden fazla varlık var. Atom, GRT, Sushi, KSM, Sol, işte ne bileyim Aave, Matic, YFI gibisinden markalar var arkadaşlar. Avax falan var. Bunlardan birisini seçiyorsunuz. Bizim hakkımızda tweet atıp bağlantıyı paylaşır mısınız? Buradaki arkadaşlar tıklıyoruz şöyle formun linkini. Hemen şöyle arkadaşlar buradan doğru yapıyorsak hemen şöyle, pardon özür dilerim. Şöyle Twitter'a geliyoruz. Twitter'a geldikten sonra arkadaşlar buradan şöyle linki yapıştırıyoruz. Ve buradan şöyle aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Mesela Avax etiketiyle, mesela şöyle Avax etiketiyle ve burada arkadaşlar Hubble'ydi değil mi? Şöyle hashtag burada arkadaşlar Hubble Friday falan. Buradaki etiketlerle arkadaşlar hani güzel bir makale yazıp ya da size kalmış. Bunu arkadaşlar buradan paylaşıyorsunuz. Ve bunu buradan paylaştıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle geliyoruz. Buraya arkadaşlar linkinizi yapıştırıyorsunuz ve gönder sekmesine tıklıyorsunuz. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu ön kayıt Ekim ayında arkadaşlar. Bizler hani Ekim ayında belli olacak. Eğer bu Hubble testnetine girip veya girmeyeceğimiz. Eğer bu testten sağ çıkarsak arkadaşlar, yani geçersek bizler Hubble testnetine katılmış olacağız. Çünkü arkadaşlar Avax ağında genelde testnetler güzel işliyor ve ödülleri de güzel oluyor diyerek bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadar arkadaşlar. Tekrar herhangi bir başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.